A B C D karesi dört eş kareye ayrılmıştır. A B C D karesinin alanı on altı demiş. O zaman bir kenarının dört, her bir parçanın iki olduğunu hemen söyleyebiliriz. Buradan sonra şunu yapalım arkadaşlar. Şurada bakın K merkezli bir çeyrek daire var. Burada yine L merkezli çeyrek daire var. Bir de B merkezli çeyrek daire var. Buna göre e, buradaki taralı alan nedir diye soruyor bize. Şöyle dediğimizde şuradan şu köşegeni çizersek, karenin köşegenini çizdiğimiz zaman arkadaşlar şunu görürüz. Buradaki parça A, buradaki parça aynı alandan olduğu için A, buradaki parçaya da B dediğimizde, yani şuranın tamamına B dediğimizde A parçasını bulabilmek için şuradaki çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartalım. A parçası için çeyrek dairenin alanı ikinin karesi çarpı pi bölü dört eksi üçgenin alanı. Burada iki ikilik bir üçgen var. iki çarpı iki bölü iki. O zaman buradan ne geldi A değeri? E, pi eksi iki olarak gelmiş oldu. Ama bizden iki A istiyor. Onun için iki ile çarpacağız bunu. Bunu unutmuyoruz. B alanını bulabilmek için de şuradaki çeyrek daireden e, buradaki üçgenin alanını çıkartmamız gerekiyor. B alanını da yazalım. dördün karesi çarpı pi bölü dört çeyrek daire olduğu için eksi üçgenin alanı dört çarpı dört bölü iki. Buradan da B dediğimiz yer on altı bölü dörtten dört pi eksi sekiz olarak geldi. Bu durumda iki A artı B'yi arıyoruz. A'yı iki ile çarpalım. iki pi eksi dört artı dört pi eksi sekiz. Bunları topladığımızda altı pi eksi on iki olarak bulunmuş olacak. Cevabımız burada D şıkkı olur. A B C D bir dikdörtgen, C E bir, E B dört santim, K F L T D noktaları yanda B merkezli çeyrek daire ile şekildeki tam daire L noktasında birbirine dıştan teğettir. Buna göre yeşil renk ile boyalı alanlar toplamı nedir diyor. Yani dikdörtgenin alanından arkadaşlar buradaki bir tam daire ile çeyrek dairenin alanını çıkarttığımızda kalan kısmı soruyor bize. Şimdi şunu biliyoruz. Çemberlerin merkezleri doğrusal olarak birleşir. İkisinin de merkezi burada. Merkezlerini doğrusal olarak birleştirirsek L noktasından geçmek zorunda. Yani teğet olduğu noktadan geçmek zorundadır. E, o zaman şöyle diyelim. Küçük çemberin yarıçapını bilmiyoruz. Büyük çemberin yarıçapı belli, dört santim. Ama küçük çemberin yarıçapını bilmiyoruz. Arkadaşlar şuradan burayı birleştirsek, burası R olsa, aynı mantıkla yukarıya götürsek bu da R olur. E, buradan aşağıya dikmeyi indirsek, yani şuradan devam ettirdiğimizde, buradan devam ettirdiğimizde göreceğimiz şey şu olacak. Buradaki parça R, burada bir dikdörtgen oluştu. Buraya R dedik. Şuraya dört eksi R dedik. Şu uzunluk dört, burası R. Şuraya baktığınızda beş oluyor arkadaşlar. Şuradaki parça R olduğu için buraya da beş eksi R kalıyor. Şimdi bu dik üçgene baktığımızda bu dik üçgende beş eksi R, dört eksi R ve dört artı R var. Burada e, Pisagor bağıntısı uygularsanız R'yi bulabilirsiniz. Ama kısa yoldan hemen üç, dört, beş üçgeni olur mu diye bakıyoruz. bir verirsem burası dört oluyor, burası üç oluyor. O zaman R değeri birmiş.
Bunu bulduk. E, buradaki dikdörtgenin alanı dört çarpı beş yirmi. dört çarpı beşten yirmi. Eksi e, bir birimlik alana bakıyorum. birin karesi çarpı pi. Pi r kare diyoruz. R'yi, e, pi'yi de üç olarak vermiş. Bunu da aldık. üç olarak geldi. Buradaki çeyrek dairenin alanı dördün karesi çarpı pi. Pi dediğimiz üç bölü dört. Buradan da arkadaşlar yirmi eksi üç eksi e, dört kere üçten on iki geliyor. yirmiden on beş çıkartırsak buradaki değerin beş olduğunu görürüz. Şekilde verilenlere göre pembe renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Buradan A'dan C'yi birleştirdiğimizde şurada bir bir olduğu için şuradaki açının kırk beş derece olduğunu görürüz. Buradaki açı da kırk beş derecedir. O zaman biz kırk beş derecelik dilimin alanını bulursak ve şuradaki parçayı da çıkartırsak, bakın şuraya A buraya da B diyelim. B alanını bizden istiyor. A'yı bulmamız gerekecek. Öncelikle bir bir kök iki dedik. Burası kök iki. Buradaki parçamız da kök iki. Bu durumda kırk beş derecelik dilimin alanını yazalım. Kök ikinin karesi çarpı pi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. kırk beş bölü üç yüz altmış değeri arkadaşlar. Burada bir bölü sekiz olacak. Demek ki iki pi bölü sekiz yani pi bölü dört olarak geldi A artı B alanı. A artı B dediğimiz yer burası. Şimdi A alanını bulabilmek için şöyle diyorum. Çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartmam gerekiyor. Çeyrek dairenin alanı birin karesi çarpı pi bölü dört eksi üçgenin alanı bir çarpı bir bölü iki. Buradaki işlemleri yaparsak A değeri pi bölü dört eksi bir bölü iki olarak gelmiş oldu. E biz ne yapacaktık? Pi bölü dörtten pi bölü dörtten bu ifadeyi çıkartacağım. Şimdi yazıyorum. Pi bölü dört eksi pi bölü dört eksi bir bölü iki. Bu ifadede de sadece bir bölü iki kalacaktır. Eksiyi dağıttığınızda pi bölü dörtler birbirini götürür. Cevabımız bir bölü iki olur arkadaşlar. O merkezli çemberler A B C eşkenar üçgeninin iç teğet ve çevrel çemberleridir. Eşkenar üçgenin bir kenarı altı santim olduğuna göre mavi renk ile boyalı alanlar toplamı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim. A noktasından merkezi birleştirdik. Aynı şekilde buradan burayı birleştirdik. Hatta bu noktayı da birleştirelim. Çevrel çemberinin e, yarıçaplarını çizmiş olduk. Burada e, bu uzunluk şöyle diyelim hatta. Buradaki açının yüz yirmi derece olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense üç parça birbirine eşittir. Yayların üçü de birbirine eşittir. O zaman şuradaki alanlar da birbirine eşittir arkadaşlar. Buraya A, buraya da A diyebilirim. Şuradaki açımız da yüz yirmi derece olacak. E, peki şimdi ne yapacağız? Buradaki dilimin alanından şuradaki yüz yirmi derecelik dilimi çıkartırsak bizden istenen taralı alanları toplamını bulmuş olacağız. yüz yirmi derecelik dilimin alanını bulmak için Bir kenarı altı olan eşkenar üçgenin şu uzunluğunun iki kök üç olduğunu söyleyebiliriz. yüz yirmi otuz otuz üçgeninden altıyı kök üçe böldüğümüzde buranın iki kök üç olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde şuradaki de iki kök üçtür. Şurası iki kök üç. Şuradan dik indirdiğimizde doksan derece, tabii ki buradakiler otuz otuz olacak. doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kök üç olmuş olacak. Yani içerideki yüz yirmi derecelik dilimin olduğu yerdeki e, yarı çapta arkadaşlar kök üç birim olmuş oluyor. Yani şu kadarlık mesafe kök üç birimlik bir mesafedir. O zaman öncelikle iki kök üç olan ve e, yüz yirmi derecelik dilimin alanını bulalım. iki kök üçün karesi çarpı pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Bundan şuradaki içeridekini çıkartacağız. Kök üçün karesi çarpı pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Evet, buradaki işlemlerimizi yaptığımızda şunları sadeleştirirsem bir bölü üç gelecek. iki kök üçün karesi on iki. on ikiyi üçe bölersem dört pi geldi. Eksi. Buradakiler üç. üç kök üçün karesi üç. Oradan da pi geldi. Arkadaşlar o zaman cevabımız burada üç pi olarak bulunur. Bizden istenen taralı alanlar toplamı üç pi olacaktır. Şekildeki O merkezli dairenin içerisinde O bir ve O iki merkezli yaylar birbirine O noktasında teğettir. Taralı alanlar toplamı sekiz kök üç santimetre karedir. Buna göre O bir ve O iki merkezli daire dilimlerinin alanları toplamı nedir diye soruyor. Ee, şöyle düşünelim arkadaşlar. O bir ile bunların hepsini birleştirdiğimizde bu şekilde e, bunun yarıçapı, bunun yarıçapı aslında buradaki çemberlerin hepsinin eş olduğunu söyleyebiliriz. Şurası R, burası R olursa büyük çemberin de yarıçapı R olmuş olacak. O zaman e, buradan itibaren şöyle demiş olsak, şuradan şurayı birleştirsek aynı şekilde olacak. Buradan da burayı birleştirmiş olsak aynı şekilde olacak. Yani buradaki uzunlukların hepsi birbirine eşit. Hepsi birbirine eşit olduğuna göre aradaki açıların da altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki aradaki açılar da altmışar derecedir. Ve bu durumda şu parçanın alanı, bakın buradaki parçayı şöyle diyelim A desek buradaki parça A kadar olur. Aynı şekilde buradaki parça da A'dır. Buradaki parça da A'dır. Şuraya B diyebiliriz. Yani buradaki iki parçayı buraya taşıdık. Bir eşkenar üçgenin kenarı e, alanı olmuş oluyor. Aynı mantıkla buradakini buraya taşımış oluruz. Buradakini de buraya taşımış olsak şurası da B olacak. İki tane eşkenar üçgenin alanı çıkmış olacak arkadaşlar. E, taralı alanlar toplamı sekiz kök üç santimdir. Daire dilimlerinin alanları toplamı O bir ve O iki merkezli daire dilimlerinin alanları toplamını bize soruyor. E, buradaki açının tamamı yüz yirmi derece, yani altmış altmıştan dolayı yüz yirmi derece gelmiş olacak. E, burada arkadaşlar öncelikle taralı alanlar toplamı olan iki tane parçayı e, pi r kare pardon e, şöyle eşkenar üçgen demiştik. Eşkenar üçgenin alanı r kare kök üç bölü dört çarpı iki tanesi sekiz kök üçe eşitse. Buradan kök üçleri götürelim gitsin.
Ee, buradaki dört ile ikiyi sadeleştirdim. R kare eşittir on altı, R eşittir dört olarak bulundu. R'yi dört olarak bulduktan sonra şuradaki O bir ve O iki merkezli daire dilimleri, yani yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk derecelik dilimin alanını bulacağım. Bir kenarı, yani yarıçapı dört birim olan. dördün karesi çarpı pi çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış dediğim zaman bu olay çıkmış olacak. Ee, on ikiye bölersek iki, on ikiye bölersek üç olmuş olacak arkadaşlar. dördün karesi on altı, on altı çarpı iki otuz iki pi bölü üç olarak bulunmuş olacak. Buradaki cevabımız da C şıkkı olur arkadaşlar. A B C D bir kare, B E F doğrusal noktalar, A F bir birim, F D iki birim. Şekilde C merkezi çeyrek çember ile A D çaplı yarım çember E noktasında kesişmektedir. Buna göre A E F'nin alanı nedir diye soruyor. Bize buradaki parçanın alanını sormuş. Şunu çizdiğimizde D'den E'ye çizersek arkadaşlar şunu görmüş olacağız. Buradaki parçanın alanına A dersek ikiye gelen parçaya iki A diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buradaki parçaya iki A. Yükseklikleriyle orantılı olduğu için A'ya iki A'lık bir alan olduğunu söyleyebileceğiz. Şimdi bundan sonra şu açıyla devam edelim. Buradaki doksan derecelik çeyrek çember var. Ee, buradaki doksan derece ise merkez, yani buradaki B D yayının toplamı doksan derecedir. E, geriye kalan parçayı düşündüğünüzde iki yüz yetmiş derecelik bir parça var. Demek ki şuradaki açı yüz otuz beş derece olacak arkadaşlar. Burası yüz otuz beş derece. Şuranın da doksan derece olduğunu biliyoruz. Burası da doksan derece. Bundan sonra nasıl bir işlem yaparız? Ee, şuradan devam edelim. Buradaki parçaya baktığımızda, hayır, şurası yüz otuz beş derece ise şu aradaki açıya şu aradaki açıya kırk beş derecelik açı gelecek. Şurası çapı gördüğü için doksan derece demiştik. Burası da kırk beş derecedir. E bu durumda açı ortay çıktı. Demek ki bire K demiş olsak ikiye iki K diyebiliriz. Burada dik üçgende arkadaşlar K çarpı K ile iki K var. Bunların kareleri toplamına baktığımızda K kare artı dört K kare eşit olacak e, üçün karesi dokuza. Buradan beş K kare eşittir dokuz, K kare eşittir dokuz bölü beş olarak bulundu. E, dokuz bölü beş olarak K kareyi bulduk. E, bizim üçgenimiz iki K çarpı K bölü iki üç A'ya eşit. iki K çarpı K bölü iki eşittir üç A'ya. Bize lazım olan şey A kısmı. O zaman buradan da bunlar gitti. K kare eşittir üç A'ya. K kare dediğimiz yer dokuz bölü beş ise dokuz bölü beş eşittir üç A'ya. A dediğimiz yer arkadaşlar, A dediğimiz üç bölü beş olmuş olacak. Buradaki cevabımız da B şıkkı olur.
A B C D bir kare, D C uzunluğu on birim. Şekilde verilen karenin içerisine karenin kenarlarını çap kabul eden dört tane yarım daire çizilmiştir. Buna göre taralı alan, yani yeşille boyalı olan alan nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar şu köşegenleri çizdiğimizde, bu köşegenleri çizelim. E, kare olduğu için köşegenler bir noktada kesişecek, ortadaki doksan derece olacak. Hatta bunların hepsinin birbirine eşit olması, arkasında kalan, yani yayların arkasında kalan, kirişlerin arkasında kalan yayların ya da dilimlerin alanlarının birbirine eşit olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Buradan nasıl bir işlem yapabiliriz? Hemen şunu yapabiliriz. Yarım daireden, yarım daireden e, buradaki üçgenin alanını çıkartırsak, üçgenin alanında arkadaşlar karenin alanı toplamda yüzdür. Onun karesi yüz. O zaman her bir parçanın yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki parça yirmi beş. E o zaman e, yarım dairenin alanından beşin karesi çarpı pi bölü iki eksi yirmi beş dersek bu iki a'ya eşit olmuş olacak. Yarım dairenin alanından üçgenin alanını çıkarttım. Buradaki iki a'ya eşit olmuş oldu. Yani şuradaki iki a'ya. Bu iki a'dan dört tane var. dört tane iki a. O zaman burayı dört ile çarpmam yeterli olacak. Arkadaşlar dört ile çarparsam yirmi beş elli pi gelecek. dört ile çarparsam yirmi beş yüz gelmiş olacak. O zaman burası da sekiz A olmuş olur arkadaşlar. Bizden de zaten boyalı alanlar toplamını istemişti. Burada cevabımız C şıkkı çıkacaktır. Boyalı alanlar birbirine eşit olduğuna göre R ikinin R bire oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir çemberde ya da dairede alana etki eden şeyler yarıçaplar ve açılardır. Başka bir şey değildir. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış çünkü. R ve açıdan başka bir şey etki etmez. Buradaki açı eşit. Yarıçaplar da eşit olduğuna göre buradaki alanlar birbirine eşit. E bununla da bunu eşit vermişti. Burası da A. Şimdi dikkat edin. Burada bir üçgen varmışça düşünürsek buradaki parçanın tamamının oranı alanları oranının, yani benzerlik oranının karesine eşit olmuş olacaktır. Şöyle dersek A bölü iki A değeri arkadaşlar benzerlik oranının karesine eşit. O zaman K değerimiz burada bir bölü kök ikidir. Demek ki R ikinin R bire oranı R ikinin R bire oranı bir bölü kök iki olacak. O da cevabımız D şıkkında olur. Paydanın eşleniği, eşleniğiyle çarparsanız burası e, bu şekilde kök iki bölü iki olarak gelir. Benim kök ikilerle R ikiler birbirine karışmış ama buna dikkat edin. Bir R bir burası, R iki burası, bir bölü kök iki değeri arkadaşlar, buna göre dikkat etmenizi isterim. A B C D bir kare, A B uzunluğu sekiz birim, yani bir kenarının sekiz birim olduğunu söylemiş. Ee, A B C D merkezli çeyrek daireler ve O merkezli daire şekildeki gibi A B C D karesi içine çiziliyor. Buna göre pembe renk ile boyalı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen şuradaki e, parçalarımızı çizelim. Buradan burayı çizdik.
Biraz daha küçültelim şekli, daha net görelim istiyorum. Şimdi dikkat ettiyseniz burada dört tane kare oluştu. dört karenin e, şu parçalarını soruyor. Buradaki bir parçayı bulursak bunu dört ile çarpmamız yeterli olur. Buna göre şöyle diyelim hatta. Şuradan da bir köşegen çizdiğimizde şurayı çizdik ve bildiğiniz üzere tamamı sekizdi. Burası dört, burası dört olmuş oldu. E bu durumda şuradaki alanı bulabilmek için arkadaşlar, buradaki alan tabii ki bununla da aynı olacak. Şuradaki A alanını bulabilmek için çeyrek dairenin alanından dördün karesi çarpı pi bölü dört eksi üçgenin alanı dört çarpı dört bölü iki. Buradaki işlemi yaparsak bu sadece A alanına eşit olacak. dört pi eksi sekiz. dört pi eksi sekiz olarak bulunmuş oluyor. E şimdi arkadaşlar burada bir parça, bir parça dört kere dört on altı. on altıdan iki a'yı çıkartacağım. on altı eksi iki a yani sekiz pi artı iki a dediğim için on altı gelmiş olacak. Buradan e, şuradaki taralı iki alanın toplamı arkadaşlar on altı otuz iki eksi sekiz pi olarak bulunur. on altı eksi otuz iki eksi sekiz pi olarak bulundu. Bundan dört tane var. Çarpı dört. dört çarpı otuz iki eksi sekiz pi. Buradan arkadaşlar dört kere otuz iki, otuz iki altmış dört, yüz yirmi sekiz eksi otuz iki pi olarak gelmiş olacak. Buradaki cevabımız da e, B şıkkı olur arkadaşlar. A B ve E F çaplı O merkezi yarım çemberde verilenlere göre mavi renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. Öncelikle küçük bir şey hatırlatarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Şurası şöyle bir halka. Halkanın alanı için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmamız yeterlidir. Peki şöyle bir şey olsaydı biz buraya x x desek, buradan çizdiğim küçük r, buradan çizdiğim büyük R olduğuna göre x kare artı küçük r kare eşittir büyük R kare olacağına göre bunu diğer tarafa atarsam x kare eşittir büyük R kare eksi küçük r kare gelmiş olacak. Yani ben bunu pi ile çarparsam şuradaki x'i bulduğumda demek ki halkanın alanını bulabiliyorum. X'in karesi bize halkanın alanını veriyor. Bakın büyük R kare eksi küçük r kare. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarttım. Halkanın alanını buldum. E bu durumda bu soruda şuna dikkat edelim. L N uzunluğunu iki olarak vermiş bize. E, A L uzunluğunu sekiz olarak vermiş. Şuradaki parçanın birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Neden eşittir onu da söyleyelim. Merkezden kirişe dik indirdiğimizde iki eşit parçaya bölecek. Şunu bölecek. Bunu da bölecek. Çünkü büyük de bir çember. Onun için bunu da iki eşit parçaya bölecek. Burası iki ise burada iki iki olur. O zaman e, A L uzunluğu sekiz ise şuraya da altı birimlik bir parça kalacak. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Şuradan çizdiğim doğru arkadaşlar. Şuraya baktığımızda bu uzunluk x, bu uzunluk x.
O zaman kuvvet kuralını kullanırsam x'in karesi eşittir iki çarpı sekiz. iki çarpı sekiz. Buradan arkadaşlar x kare on altı, x eşittir dört olarak geldi. E biz bunu biliyorsak bunun karesi halkanın tamamının alanı. Yani x kare dördün karesi tamamının alanı bölü iki dersem de bölü iki dersem de yarısının alanını bulmuş oluyorum arkadaşlar. on altı bölü ikiden sekiz pi olarak gelir. Tabii ki pi cinsinden yazacağız bunu. Çünkü bunun yanına pi yazarsam buraya da pi'yi yazmak zorundayım. Alanda e, pi r kare, pi r kare var. Bakın pi büyük r kare, pi küçük r kare var. O zaman cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Şekilde A B C eşkenar üçgenin iç teğet çemberine ve ikişer kenarlara, kenarlarına teğet olan eş üç çember çizilmiştir. Yeşil renk ile boyalı alanlar toplamı yirmi yedi kök üç eksi on iki pi santimetre kare olduğuna göre tüm dairelerin çevreleri toplamı nedir diye soruyor. O zaman bizim tüm dairelerin yarıçaplarını bulmamız gerekecek. Eşkenar üçgen olması tabii ki işimizi kolaylaştıran nokta. Arkadaşlar buradan itibaren L'ye çizdiğim çizgi buradaki iki çemberin çapından geçen çizgidir. Merkezlerinden geçer. Bunun merkezi burası, bunun merkezi burası. Hem de şuradaki açının otuz derece olduğunu biliyoruz. Çünkü altmış dereceydi tamamı, onu biliyoruz. Buradakine R dersek burası R. otuzun karşısı R ise buranın iki R olması gerekiyor. Şuraya R kalır. Aynı mantığı burada düşünürsem, e, şurası da R kadar. E, otuzun karşısı X ise buranın tamamının iki x olması lazım. X burada, X burada olacak. Demek ki burası üç R ise buradaki parça üç R, buradaki parça üç R olacak. Aynı mantıkla burası da üç R olur. X, iki x dedim. X'in bir tanesi burada kalacak mecburen yarıçaptan dolayı. Bir tane X de buraya geleceği için X dediğimiz yer üç R. Burası üç R, burası da üç R olmak zorunda. Şurası da doksan derece. E buradaki açı yine altmış derece ise altmışın karşısı dokuz R olduğuna göre burası da üç kök üç R olması gerekiyor. Yani eşkenar üçgenin bir e, parçası üç kök üç R olarak gelmiş oluyor. Şimdi bizden istenen yer arkadaşlar, yani verilen yer e, tüm alandan tüm alandan buradaki dairelerin alanlarını çıkarttığımızda oluşan yeşil bölgenin alanı. Eşkenar üçgenin alanı arkadaşlar burası e, dokuz R. dokuz R çarpı altı kök üç R. altı kök üç R bölü iki üçgenin alanı. Eksi buradan pi r kare çarpı üç. üç pi r kare. Eksi e, üç R'nin karesinden dokuz R kare pi gelmiş olacak. Bu ifade yirmi yedi kök üçe eşit. Buradaki işlemlerimizi yapalım. Şunlar sadeleşsin. üç. dokuz kere üç yirmi yedi kök üç R kare. yirmi yedi kök üç R kare eksi buradan üç, buradan da dokuz gelecek on iki. on iki pi r kare eşittir yirmi yedi kök üç eksi on iki pi'ye. Bu durumda arkadaşlar R'nin bir olduğunu görebiliriz buradan. Çünkü bir olursa ancak bu değer sağlanır. R değeri birmiş. Yani yarıçapı bir olan üç tane çember, yarıçapı bir.
E, iki çarpı pi çarpı r, iki çarpı pi çarpı r çarpı üç tane var bundan. Artı bir tane de yarıçapı üç olandan var. iki çarpı üç çarpı e, pi olacak şekilde bunu da yazarız. O zaman arkadaşlar buradan üç pi, buradan altı pi, toplamda dokuz pi'lik bir parça gelmesi gerekir. Nerede hata yaptık? üç kere iki altı, üç kere iki altı on iki yapması gerekiyormuş. Orada hata yapmışız. Toplama hatası. on iki pi'lik bir alan gelecek arkadaşlar buradan. O merkezli çember ile M merkezli çember şekildeki gibi içten teğettir. D A B doğrusal ve E F K teğet noktalarıdır. Yukarıdaki şekilde A D, A O ve O B birbirine eşitmiş. Bakın şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluk eşit. Hatta arkadaşlar çemberin merkezinden teğete gelen doğru dik ve bunlara eşit. E burada bir birim, burada iki birim varsa şuradaki açıya otuz derece, buradaki açıya altmış derece diyebiliriz. Burası altmış ise şuradaki yay yüz yirmi derecedir. Bunu da biliyoruz. E buradan sonra nasıl bir işlem yapacağız? Bize yarıçaplar lazım. Yarıçapları bulabilmek için arkadaşlar şunun merkeziyle, yani buradaki merkezle bunların merkezlerini birleştiririm. Teğet olduğu noktaya kadar da gelir. Hatta şuradan da şurayı çizeyim. Orada bir dik üçgen elde edelim ve yarıçaplarının oranını bir şekilde bulalım. E ben buraya R dersem, buraya R derim. otuzun karşısına R dersem buranın iki R olması gerekiyor. Demek ki buradaki yarıçap üç R, bununki de R kadar. Şimdi bizden istenen yer A T uzunluğu. A T yayının uzunluğu. A T yayının uzunluğu büyük çemberde var. altmış derecelik dilim buraya bakıyor. Yarıçapı üç R. üç R çarpı iki pi R, bakın iki çarpı pi, pi e, çarpı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Burası bunun çevresi. iki çarpı pi çarpı r çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Şuradaki yay yüz yirmi derecelik bir yay. O zaman şuna da şöyle diyelim. iki çarpı pi çarpı r, r sadece r olarak yazılmış. Çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. E, üç yüz altmışları birbirine götürelim. E, altmış ile yüz yirmiyi sadeleştirelim. Buraya iki gelsin. Buradan itibaren şöyle sadeleştirme yapalım. R P'ler birbirini götürsün. Buradaki R P'ler götürdü. Buradaki iki ile bu götürdü. Yukarıda üç, aşağıda iki kalmış oldu. O zaman cevabımız arkadaşlar üç bölü iki olarak bulunur. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.